Evet, Yaşam Renklerinde bugün ikinci konuğumuz veteriner doktor Tülin Özcan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Tülin Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz.
İyi, kolay gelsin.
İnşallah daha da iyi oluruz.
Çalışıyorsunuz yoğun bir şekilde.
Evet, evet. Başladı artık sezon bizde de.
Evet.
Etkiliyor Marmaris. Marmaris'in durgunluğu bizleri, bizlerin hareketliliği Marmaris'i etkiliyor.
Karşılıklı bir alışveriş diyorsunuz.
Evet, evet.
Bugün e, dediniz ki beslenme bozukluklarından kaynaklanan has, hayvan hastalıklarından bahsedelim dediniz.
Hı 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 hı.
E, o zaman ben şöyle başlamak istiyorum sohbetimize. Bu kedi köpeklerde e, tüy dökülmeleri oluyor.
Hı hı.
Yani bu beslenmeye bağlı mı? Bunun nedeni nedir?
Şimdi e, kedi ve köpeklerde tüy dökülmeleri herkesin bildiği gibi bir mevsimseldir.
Hı hı.
Yani şu anda tam döküm zamanı, biz Mart, Nisan, Mayıs aylarında anormal tüy dökümleri başlayacaktır. Ve yine sonbahar aylarında başlayacaktır mevsimsel tüy dökülmeleri, yaklaşık yirmi gün kadar sürer.
Hı hı.
Bunu destekleyebiliriz ama bizim e, Türk insanımızda var olan beslenme hatası maalesef hayvanlarımıza da yansıyor.
Hı hı.
Tüy dökümlerinin yüzde yetmişinin ya da yüzde sekseninin nedeni genellikle beslenme hatasına bağlı.
Hı.
Bu ne demektir? Bunu biraz açayım isterseniz.
Evet.
Ee, <clears throat> mesela e, ben yıllar önce başladığım zaman e, hayvan sahipleri e, hayvanları neyle besleyeceklerini bilemezlerdi. Ev yemekleri verirlerdi.
Evet.
Ve ondan birkaç sene sonra, yani yirmi beş sene öncesinden bahsedersek yaklaşık beş on sene sonra, bakın daha çok yenidir e, kuru mama kültürü. Sonra bir kuru mama furyası başladı.
Evet.
Derken hayvan sahipleri onlara yönelmeye başladı. Ama şimdi e, iyi mi kötü mü, hangisi iyidir, ev yemekleri mi iyidir, kuru mamalar mı iyidir, farkı nedir bunların, neden yönelmeliyiz, ne gibi tehlikeleri var?
Evet.
Bunları biz maalesef zaman içerisinde öğrendik.
Evet.
Ve hakikaten bu tecrübeyi de aktarmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, bir kere e, hayvanlarımızın hayvan olduğunu unutmamamız lazım. Tamam, onlar bizim bebeğimiz, çocuğumuz. Tabii ki onların için her şey, onlar için her şey yapacağız, elimizden gelen e, imkanları sarf edeceğiz ama onlar en nihayetinde doğadan gelen ve bize muhtaç olmadan yaşayabilen doğa yaratıklarıdır, hayvandır.
Hı hı.
Bunlar beslenme ihtiyaçlarını doğadaki canlılardan sağlar. Tabii ben pet sektöründen bahsediyorum.
Evet.
Kedi, köpek, kuş gibi e, Evcil hayvanlardan ve şimdi iguanalar falan başladı, onları ayrı konuda işleriz.
Evet.
Ama kedi ve köpekleri ele alalım şu anda. Doğada avladıkları hayvanlardan e, beslenirler ve oradaki her türlü kalsiyumu, fosforu, bakırı, demiri, manganezi, selenyumu, e, proteinini alır ve bize ihtiyaçları kalmaz. Normal tüy döküm zamanlarında tüy dökerler. Efendim, o hatta tüylerini dökmek için onların taktikleri bile vardır. Taşlara sürtmek, o ölü tüylerini atmak, taşlara sürtmek, sırtlarını tabii yerlerde yuvarlanarak e, o ölü ölü tüylerini atmaya çalışırlar.
Evet. Yerlerde yuvarlanırlar, değil mi? Kaşınıyor.
Bir tür kaşağılamadır o. Arkasından de, e, havuzuna, havuz değil tabii, şey diyelim ona. E, göletlere girerler, ırmaklara girerler ve temizlenirler, çıkarlar, bahara hazırlanırlar.
Aslında tabiatta hepsi kendine göre o beslenmesi, işte tüy dökmesi bir döngüsü var, kendini idare ediyor.
Aynen, aynen öyle. O döngüsü var. Ama şimdi bizler teknoloji çağına onlar da ayak uydurmak zorundalar.
Evlere kapattık onları.
Evlere <laughs> kapattık ve diyoruz ki ben bunu vereceğim, bunu yiyeceksin diyorsun ve onlara seçenek sunmuyorsun. Nedir bu seçenekler? Ev yemekleriyle beslemeye çalışalım. Önce diyelim ki kuru mama yokken veya maddi durumumuza uygun değil, biz ev yemeği beslemek istiyoruz.
Evet. Bir de daha sağlıklı diye düşünüyoruz. Hani bir de ev yemekleri bizim yediğimizin aynısını o da yiyor. <clears throat> Sağlıklı diyoruz.
Bu cüm-, bu cümle çok e, vurgulayıcı bir cümle. Bizim yediklerimizin aynısını yemeli. Biz insanız ama bütün hayvan sahipleri <laughs> inanın bunu söylüyor. E, ve diyor ki <clears throat> o benim canım, ben ne yersem o da yemeli. Ya da işte e, benim ne kadar uğraştıysam işte kuru mama yediremiyorum. Peki tamam, ev yemeğiyle besleyelim. Ama şu kurallara dikkat etmemiz lazım ev yemeğiyle besleyeceksek. E, şimdi bir kere etoburlar bunlar. Et vermeliyiz.
Evet.
Süt vermeliyiz ama süt ishal yapıyor, veremiyoruz.
Evet.
Peynir vermeliyiz, yoğurt vermeliyiz, e, yumurta vermeliyiz ama bazen alerji yapıyor, onu da veremiyoruz. E, karbonhidrat grubuna girmeliyiz ama şeker onların gözlerini kör ediyor. Efendim e, çikolata da bir şeker, aman kesinlikle vermememiz gerekiyor.
Evet.
Soğan asla vermememiz lazım. Önce verilmeyeceklerden bir bahsedeyim de ben.
Hı hı.
Soğan zehirler, kronik zehirlenmeye neden olur.
Hmm.
Verilmemelidir. Sarımsakla karıştırmayalım ama sarımsağı az miktarda verebiliyoruz. Şeker asla vermiyoruz. Ee, tavuk kemiği, balık kılçığı, bunlardan uzak duruyoruz. Ama tavuk etini vermemiz gerekir eğer ev yemeğiyle beslemek istiyorsak. Balık etini vermemiz gerekir. Fakat tavuklarda artık yapay beslenme var tavuklarda.
Evet.
Bu sefer sırf tavuk etine yönelik verdiğiniz zaman tavuk intoleransı ya da protein intoleransı geliştirebiliyor. Bu sefer onda da kaşıntı başlayabiliyor. Aslında şöyle kafanızı karıştırmadan toparlayayım ben.
Ee, ev yemekleriyle besleyeceksek <coughs> mevsimin her türlü sebzesini etle karıştırmamız gerekiyor.
Hı.
Ama mevsimin her türlü sebzesi üç beş kalemden öteye gitmiyor. Örneğin e, semizotu, semizotu vermeliyiz.
Ya şimdi bakarsak ne var? İşte hı.
Pıras, pırasa verebiliriz, ıspanak verebiliriz, e, fasulye verebiliriz, bezelye verebiliriz, e, kabak havuç verebiliriz.
Hı. Kabak, havuç, patates.
Patates çok fazla olmamak kaydıyla verebiliriz. Çünkü sindiremiyor, onu aynen çıkartıyor bağırsaklarından.
Hı.
E, ve ne kaldı? Karbonhidrat olarak pirinç verebiliriz.
Peki mercimek falan, hani ha, bulgur.
Bulgur, bulgur verebiliriz. Mercimek de verilebilir ama sindirimi çok zor geliyor. Ama arada karıştırabilirsiniz.
Tamam.
Bunların hepsini öğün olarak karıştırıp etle karıştırdığınız zaman koyduğunuz hayvanın önüne maalesef içinden eti alıp yiyor. Onun için sebzelerin hepsini veremiyoruz.
Hı.
Bu sefer hayvan sahipleri çocuğum aç kalacak diye, ay çocukları ya, benim de gerçi çocuklarım, aç kalacak diye sadece eteğini veriyor ve sebzeleri süzülüp kalıyor.
Evet. <laughs>
Suyuna da geçse suyunu da içmiyor hayvan. Ve bir kısır döngü başlıyor, etli beslemeye geçiyorsunuz.
Hı.
Ve bu sefer sebzelerin hepsini alamıyor. Zaten saydığımız maddeler beş altı kalemden ibaret, yeterli beslenemeyecek. Peki ne yapacağız? Biz kuru mama da alamayacağız. Şöyle yapabiliriz. Ee, tamam, yapabildiğimiz kadar mevsim sebzelerini yiyebildiği kadar karbonhidratla ve etle karıştırıp verebiliriz ama dışarıdan vitamin desteği almak zorundalar.
Hı, o zaman.
Evet, ama kızarıklık, tüy dökümü ve kaşıntının sebebi e, tek yönlü beslemeye kaynaklanıyor.
Hı hı.
Ev yemeklerinden bahsediyorum, birazdan kuru mamaya da geçeceğim.
Evet.
E, tek yönlü beslemeye kaynaklanıyor. Mesela sırf tavuk eti, genellikle hep tavuk eti verilir. Hem ekonomik olduğu için hem de hayvan onu severek yediği için.
Evet. Hı hı.
E, daha doğrusu severek yediklerini sandıkları için diyeceğim hayvan sahiplerine.
Ya da şey yaparlar Tülin Hanım, hani bu sebze işte buğday, arpa falan onu kemikle kaynatırlar mesela. O da doğru bir işlem mi?
Yal gibi, yal gibi diyorsunuz.
Ha, e, kemiği alırlar, hani o mamayı verirler o zaman.
Ee, o büyükbaş hayvanlarda geçerli olabilir.
Yani ev hayvanlarına bu olmaz.
Yok yok, özür dilerim, yanlış konuştum.
Hı.
Büyük köpeklere, dışarıda yaşayan soğuk iklim hayvanlarında çok güzel sonuç verir o.
Ha, tamam. Tamam. Tamam.
Ama o etin de yağını alıp, e, hani çok fazlasını alıp atmak gerekir.
Evet. Tamam.
Sindirim yetmezliği yapacağı için kilo probleminden bahsetmiyorum. Bizde köpeklerde, kedilerde kısırlaştırılmadığı sürece pek obezite problemi olmaz.
Tamam. Olmaz. Tamam.
E, kısırlaştırılan ve hareketsiz kalan hayvanlarda obezite problemi evet olur.
Kilo problemi. Tamam.
E, bu tüy dökümünün sebebi e, yeterli besleyemediğimiz için ev yemeklerinde tam e, e, vitamin minerali oturtamadığımız için üç beş kalemden öteye geçmiyor çünkü. E, vitamin de vermediğimiz için bakır eksikliği, demir eksikliği ve Biyotin eksikliği, çinko eksikliği, A vitamini eksikliği nedeniyle hayvanlar şakır şakır tüy dökmeye başlıyor.
Evet.
Bu ilk belirtidir. Bunun sonucunda e, vücutta kızarıklık başlar artık. Yeter diyor. Benim protein kaynağımı değiştir, etimi değiştir. Ne bileyim tavuk eti yerine bana kuzu eti ver ya da dana eti ver ya da hidrolize protein ver. Balık verebilirsin. Yani bu bir tür e, sinyaldir e, annelere, babalara, <laughs> hayvan sahiplerine.
Evet.
Ve eğer anne baba bunu dinlemezse, yani hayvan sahipleri bunu dinlemezse bu sefer vücutta kızarıklıklar başlar, öbek öbek.
Kaşıntı, e, dökülme, yara değil mi?
E, <clears throat> dökülmeler bu ne demektir? Bu karaciğerin isyan etmeye başladığını gösterir. Karaciğer bozulmaya başlar. İnanır mısınız? Karaciğerin rengi değişir. Turuncu hale gelmeye başlar. <clears throat> Şiddetli kaşıntıyla e, meydana e, kendini göstermeye başlar.
Hmm.
Hekime götürürsünüz. Hekim eğer beslenme üzerine durmazsa bir antihistaminik, belki bir kortizon vererek veya işte bakteri midir, mantar mıdır kontrol eder ve geçici olarak bir iyileşme sağlanır. Ondan sonra hadi bakalım tekrar bir kısır döngü.
Ama yine aynı beslenme türüne döneceği için yine aynı şeylerle.
Evet, vücut antijen ürettiği için, antikor ürettiği için ona karşı tekrar reaksiyon başlayacaktır.
Hmm.
E, peki ne yapacağız? Protein kaynağımızı dengeli tutmaya çalışacağız. Daha kolay bir yol keşfetmiş zaten e, bunun için. Bu sektör bu yüzden gelişmiş. E, mama sektörü e, türüyor biz besleyemediğimiz için.
Evet. Yani aslında dediğiniz gibi hani ekonomik olsun işte böyle besleyelim derken yani bu aslında daha pahalıya mal oluyor.
Daha çok pahalıya mal oluyor. Ve sonra böbrekler bozuluyor zaten. Karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği. Bakın bir tüy dökümünden nerelere geldik.
Evet. Evet, peki mamalara gelirsek yani mamalarda da çünkü birçok e, kafa karıştıran şeyler oluyor.
Ama hı hı, haklısınız.
Yani bir ara hatta bir mama içinde değil mi işte içinde bir sürü maddeler var işte artık şeyler yani böyle e, sorunlar da hani e, çıkmıştı.
Haklısınız. Artık maddeler şimdi e, reklam vermemek adına ben isim
Tamam.